Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Dolar o tarihte on beş liraya düşecek. Ekonomist Necmettin Batırel, "Resim niye değişti" başlıklı yazısında dolar kuruna dair önemli tahminlerde bulundu. Necmettin Batırel, büyük bir fon girişiyle rezervlerimizin Eylül ayı gibi iki yüz milyar doları aşacağını söyledi. İşte Batırel'in o yazısı. Merkez Bankası politika faizini yedi ay aradan sonra sürpriz bir kararla yüz baz puana düşürdü. Üçüncü çeyrekte büyüme hızının yüzde üçe düşmesini engellemek amacıyla döviz rezervlerindeki artışın sağladığı güven dolayısıyla yurt dışından gelen paranın desteği sayesinde daha önce böyle para olmadığı için faiz indirilmemişti. Rusya ve Körfez'den büyük bir destek var. Turizm gelirinin getirdiği iyimserlikle, yüksek kur sayesinde ihracatın artırılması için. Bunların hangisinin doğru olduğu söylemeden rakamları birlikte analiz edelim. Yabancı yatırımcılar on iki Ağustos haftasında uzun bir aradan sonra net alıcı konumuna geçti. iki yüz yetmiş milyon dolarlık hisse senedi ve tahvil alımı yaptılar. Söz konusu rakam Kasım iki bin yirmi birden bu yana görülen en yüksek seviye. Merkez Bankası'nın net uluslararası rezervleri on beş virgül altmış sekiz milyar dolara yükseldi. Net rezervler Temmuz başlarında altı virgül bir milyar dolarla iki bin ikiden bu yana en düşük seviyeyi görmüştü. Bir buçuk ayda dokuz buçuk milyar dolarlık artış oldu. Toplam brüt rezervler beş virgül bir milyar dolar artışla yüz on üç virgül yedi milyar dolara çıktı. Son iki haftadaki artış on iki buçuk milyar dolar. Ekonomiye güven olmasa iki haftada kamyon dolusu dövizler gelir mi? Bu daha başlangıç, yavru giriş. Anasını görünce küçük dilinizi yutacaksınız. Göreceksiniz, toplam rezervlerimiz Eylül sonunda büyük fon girişiyle iki yüz milyar doları aşacak. Kur baskısı tamamen ortadan kalkacak. T L'deki kayıplar yıllık tüfeği aşamayacak. Dolar ilk hamlede on beş liraya düşecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.